Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben tarhana yaptım. Tarhanamız da çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben bugün sebzelerimi yıkadım, hazırladım. Allah izin verirse tarhananın hazırlığını yapıyorum. iki buçuk kilo kapya biberim var. bir kilo yeşil biber, bir buçuk kilo soğan, iki kilo domates. Böyle bir tabak sarımsak hazırladım. Bir demet dereotu, iki demet maydanoz. Bunları hazırladım. Allah izin verirse tarhananın hazırlığını yapacağım. Ben biberlerimi doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle tencereye ekleyeceğim bunları. Ben bunları hepsi doğrayıp hazırlayacağım şimdi. Sebzelerimi böyle doğradım. İki tencere yaptım. Böyle ocağa koydum. Pişmeye bırakıyorum. Sebzelerimi hepsi böyle aldım. Pişirdim böyle tencerede aldım. Ben bu suyu daha kaynatacağım biraz. Fazla un almasın. Ben hepsi böyle blenderdan çekeceğim. Şimdi hepsi çekeceğim, geleceğim. Malzemelerimi böyle hazırladım. Blenderdan böyle geçirdim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah iyi günlerde yemeği de nasip etsin inşallah.
Bu geçen senenin tarhana kalmıştı. Onu ekleyelim. Bir tabak böyle nane ekleyelim. Pul biber ekleyelim. Herkes kendine göre yapabilir. Yani az yapabilir, daha fazla yapabilir. Ben biraz fazla yapıyorum. Çocuklarım da var. Kızlarım, gelinim. Onlara da vereceğim. Biraz fazla yapıyorum. Sarımsak ekleyelim. Sosumuz böyle de çok güzel oldu. Böyle zengin bir sos oldu. Bir kilo var böyle biber salçası ekleyelim. Salçamı da ben kendim yapıyorum. Salça almıyorum. Maydanoz, dereotu ekleyelim.
Kaya tuzu. İki kaşık böyle kaya tuzu ekleyelim. Büyük kepçe. Bir kase böyle yoğurtum var, ekleyelim. Böyle sosumuz çok güzel oldu. Ben böyle yavaş yavaş un ekleyeceğim. Unumu daha önce eledim. Biraz böyle un ekleyip geleceğim şimdi. Unumu böyle ekledim. Şimdi hamurumu böyle yoğuracağım. Birkaç dakika böyle yoğuracağım hamurumu. Ben hamurumu böyle yirmi bir gün böyle bekleteceğim. Her gün ben böyle kar- karıştıracağım böyle. Ben kapağını kapatıp kaldıracağım şimdi bunu. Tarhanamı biraz böyle yoğuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen cumartesi böyle yapmıştım hamurumu. Bu bir hafta oldu. Her gün böyle yoğuruyorum ben. Hamurum çok güzel oldu.
Böyle bekleteceğim yine de iki hafta daha. Ben bugün tarhana çıkaracağım. Hamurum böyle çok güzel oldu. Böyle çimeneye getirdim. Bismillahirrahmanirrahim. Güneş vurmayacak. Böyle gölgede hepsi böyle sereceğim şimdi. Tarhanamı hepsi böyle serdim. Biraz kurusun. Ben böyle ara ara böyle bunları böyle çevireceğim. Ara ara böyle çevireceğim, kurusun. Tarhanamız bir iki saat böyle hava vurdu. Böyle parçalıyorum hepsi.
Kolay gelsin abla.
Teşekkür ederim çocuklar. Biraz daha ıslaktır. Bırakacağım böyle gölgeye.
Abi biliyor musun?
Böyle hepsi şimdi
Oradan yukarı ya. Caddeden doğru kaydık.
eleyeceğim.
Hani soldan çok hemen
Birazdan elekten geçireceğim bunları.
Oradan en girişi.
Şimdi hepsi böyle elekten geçireceğim. Süzgeçten. Sağ olsun Fadime abla komşum da gelmiş yardıma. Teşekkür ederim sana Fadime abla. Şimdi böyle hepsi süzgeçten geçireceğim şimdi. Tarhanamız da hazır. Kurudu. Vallahi dayanamadık. Pişirdik. Tadı da çok lezzetli olmuştu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.